Hayvan alerjileri, ki en sık kedi köpek alerjileri görülmektedir. Alerjik kişilerde alerjisi olan hayvanla temas ya da aynı ortamda bulunma sonrası hapşırık, burun kaşıntısı, burun ve gözlerde akma gibi alerjik nezle bulgularına ya da astım hastalarında öksürük ve nefes darlığına yol açar. Kedi köpek alerjisi olan kişiler öncelikle evlerinde hayvan besliyorlarsa evden hayvanı uzaklaştırmalıdırlar. Kedi alerjenleri çok yapışkandır. Kedilerin tüyleri değil, deri döküntüleri ve salyaları alerjendir. Ancak tüyleri alerjenleri taşır. Kedi alerjenlerinin halılara, kumaş kaplı mobilyalara, duvarlara, giysilere yapışma ve taşınma özelliği vardır. Bu nedenle alerjik kişilerin kedi bulunan bir eve gitmeleri ya da kedi sahibi biriyle temas etmeleri dahi şikayetlere yol açabilir. Özellikle çocuklarda çocuğa bakan bakıcı ya da aile büyükleri kedi sahibi ise çocuğun yanına gelmeden temiz giysiler giyilmeli, ayakkabılar ev dışında çıkarılmalıdır. Çünkü kendi evlerindeki alerjenleri çocuğa taşımaları mümkündür.